Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere iki bin on yedi Passat'ların kalorifer peteğini sökmekten bahsedeceğim. Sol taraf direksiyonun altında, e, pedalların yanında, e, yanağımız var. Yanağı sökmek için tıpayı açıp içerisindeki torkluk vidayı sökmemiz lazım. Bunu söküp de yerinden çıkarttıktan sonra zaten e, pete göreceksiniz. Diğer yerleri tırnaklıdır arkadaşlar. Kırmamaya dikkat edin. Biraz sert çıkıyor. E, temizlik bu arabada yapılmasını istemiyorum ben. E, yani güzel sonuçlar vermiyor. En güzeli P T de zaten kolaydı arkadaşlar. E, söküp değiştirmenizi tavsiye ederim. Ki zaten hat kirli ise yeni P T'de tıkıyor. Bunların bir de o sorunu var. Hat kirlenmesi de e, ucuz antifrizlerden kaynaklanıyor arkadaşlar. Antifriz koyarken de dikkat edin. Görüldüğü gibi petek burada rahatlıkça iki kelepçeyi söküp alabilirsiniz. Ama illaki ben makineye bağlayacağım, temizleyeceğim derseniz, e, motor bölümünden petek boruları burada görüyorsunuz. E, petek tarafından değil de motor tarafından söküp makineye bağlamanızı tavsiye ederim arkadaşlar.